Evet, şimdi birimli birimsiz oranlarımıza bakıyoruz. Konumuzu anlattık. Birimli birimsiz oranlarımızda mantık nasıl işliyor, ne yapıyoruz ona bakalım. Farklı birimlere sahip iki miktarın nicelik, çokluk karşılaştırılması ile elde edilen orana birimli. Önemli olan kelime şuradaki kelimedir. Nedir bu? Farklı olacak. Mesela bir hızlı, hızlı tren harekete başladıktan otuz dakika sonra yüz on kilometre yol alıyor diyor. Tamam. Buna göre hızlı trenin aldığı yolun, yani yüz on kilometrenin geçen süreye, yani kaç dakikaya? otuz dakikaya oranını soruyor bana. Şu sıfırlar giderse on bir bölü üç kilometre bölü dakika sorumuzun cevabı olur. Cevap ne o zaman? on bir bölü üç kilometre bölü dakikadan Denizli'dir diyoruz. Evet şu. Aşağıdakilerden hangisi birimli oranı ifade eder diyor. Tanımı biliyoruz zaten. Ayşe'nin yaşının, bak şimdi burada ne yazıyor? Yaş. Burada ne yazıyor? Yaş. O zaman bu nedir? Birimsizdir. Aynı ifadeler olunca ne oluyordu? Birimsiz oluyordu. Burada ne yazıyor? Boy. Şurada ne yazıyor? Kütle. O zaman bu nedir? Bursa'dır. Mesela burada ne yazıyor? Benzin. Burada ne diyor diyor? Benzin. Birimsiz. Ee, ne diyor? Badem sayısının kalan badem sayısını. Burada ne yazıyor? Şurada ne yazıyor? Sayısını. Burada ne yazıyor? Sayısını. O zaman bu da nedir? Birimsizdir. O zaman birimli olan Bursa'dır diyor. Mantık bu arkadaşlar. Başka bir şey yok. Evet, hadi bakalım. Sorumuz şu. Evet, şimdi üçüncü sorumuza bakıyoruz. Kaç tanesi birimlidir diyor. Birimliyi arayacağız. Kilometre saat birbirinden farklı olduğu için birimlidir. Adım dakika farklı birimlidir. Dikkat. Burada elma ayva vermiş ama şuna yanılmıyoruz. Hocam elma ayva türleri farklı. Bu önemli değil. on bir tane elmanın on üç tane ayvaya oranı dediği için bu ifade nedir arkadaşlar? Yine birimsizdir. Metre metreye birimsizdir. O zaman sorumuzun cevabı ne yapar? Bursa yapar diyoruz. Evet. Hadi bu sorumuza bakıyoruz. Aşağıdaki hangisi birimli oranda? Evet. Şimdi canlarım. Şimdi dördüncü soruda dikkat etmemiz gereken bir husus var. Bunu öğrenciler çok karıştırıyor çünkü. İyi dinleyin şimdi. Birimli oranı soruyor. Şimdi birim dediğimiz tür demektir arkadaşlar. İyi dinleyin ne demek? Şimdi santimin santimi oranı zaten birimsiz. T L'nin T L'ye oranı zaten birimsiz. Niye T L'ler götürüyor? Şimdi şuraya bir dikkat edelim. Burası önemli bizim için çünkü. Hocam burada saat, burada dakika yazıyor. Farklı şeyler yazıyor. Evet. Farklı şeyler ama farklı türler değil. Yani siz burada saati dakikaya çevirebilirsiniz. İkisi de zaman ölçüsüdür. O zaman bu da nedir? Birimsizdir. Ama kilometre ne ölçüsü? Yol. Dakika ne ölçüsü? Zaman. O zaman ne oluyor cevabımız? Denizli oluyor diyoruz. Evet, şimdi beşinci sorumuzdayız. Aşağıdakilerden hangisi yine birimlidir diyor. Metre metre birimsiz, saniye saniye birimsiz, kilogram kilogram birimsiz, kilometre saat. Biri yol ölçüsü, biri zaman ölçüsü. Cevabımız ne? Denizli diyor.
Evet, altıya bakalım canlarım. Birimlidir diye soruyor gene bize. Doğru mu? Hadi bir birimliye bakalım. Şimdi birimli dediğimiz arkadaşlar T L T L birimsiz. T L'ler gidiyor. Metre metre gitti. Litre litre gitti ama kilometre yol, saat, zaman. O zaman cevabımız ne oluyor birimli? Bu oluyor diyoruz. Olayımız bu. Evet, şimdi yedinci sorumuza bakıyoruz canlarım. Birimsizi soruyor. Birimsiz gitmeyecek. Ne olacak? Birimsiz gidecek. Santim santimi götürdü. Evet, birimsizdir. Cevap Adana. Bakın bu T L para birimi, dakika zaman birimi. Yol zaman. Yol zaman. O zaman cevabımız ne oluyor? Adana oluyor diyoruz. Evet, şimdi hadi bir sorumuzu çözelim. Şimdi su ile dolu bir varilde bulunan çatlaktan saatte üç litre su sızmaktadır. Buna göre diyor çatlaktan mililitre cinsinden sızan suyun dakikada sızdığı. He, şimdi üç litreyi biz önce neye çevireceğiz? Mililitreye. Çevirirsem ben kaç bin mililitre yapar? üç bin mililitre yapar. Burada söyledi bana. Peki saatte bu kadar sızıyorsa, dakikayı soruyorsa kaça böleceğim ben? bir saat altmış dakika olduğu için altmışa böleceğim. Demek ki ne kadar? elli mililitre bölü dakika olur diyoruz cevabımız. Evet, şu. Evet, bir trenin bir saatteki hızı kaç kilometre? iki yüz kilometre. Yani saatteki hızı iki yüz kilometre bölü saat. Şimdi biz bunu dakika olarak çözeceksek iki yüz çarpı ne olarak soruyor? Metre olarak soruyor. Neyle çarpıyorduk metrede? Binle. Dakika için kaça böleceğiz biz bunu? altmışa böleceğiz. Peki şu sıfırın biri gitsin. Ee, ondan sonra iki yüz ile altıyı iki ile sadeleştirsek burada üç kalır. Burada yüz kalır. yüz ile yüz ile yüzü çarparsanız kaç yapar? on bin mi yapar? Evet, on bin bölü üç. Yani sorumuzun cevabı Adana'dır diyoruz canlar. Evet. Şu. Bir havuzun tabanında bulunan bir musluk dört saatte havuzdan iki yüz yetmiş litre su boşaltmaktadır. Buna göre musluktan boşalan suyun mililitre cinsinden dakika. Şimdi dört saat diyor değil mi? Şimdi dört saat kaç dakika yapar? iki yüz kırk dakika yapar değil mi? altmışla çarparsam. Bunu yazdım. Peki iki yüz yetmiş litre bana kaç mililitre yapar? iki yüz yetmiş çarpı sonuna üç sıfır ekledim. Bu kadar mililitre yapar. O zaman ben gelip iki yüz yetmiş bini neye böleceğim canlarım? iki yüz kırka böleceğiz. Olayımız bu. Bir sıfırlar gitsin. yirmi yediyi üçe böldüm dokuz. Bunu üçe böldüm ne yaptı? sekiz yaptı. O zaman burası dokuz bin, dokuz bin mi? Evet. Bölü sekiz yaptı. Şimdi dokuz bini sekize nasıl bölüyorduk hatırlayın. Normal bir kare düzen bölmesi yapıyoruz. dokuzda sekiz bir defa, sekiz desek, onda sekiz bir defa, sekiz desek. Alalım biraz. Şöyle biraz dokuz bini şurada daha bir yüksekte bölelim.
Hadi kaçı kaça bölecektik? dokuz bini kaça böleceğiz? sekize mi? Hadi bak. dokuzda sekiz bir defa, bir kere sekiz sekiz. Evet. onda sekiz bir defa, bir kere sekiz. Evet. yirmide sekiz iki defa on altı. kırkta sekiz kaç defa? beş defa. Ne oldu o zaman? bin yüz yirmi beş bizim sorumuzun cevabı oldu diyoruz. Buradayız. Hadi. doksan kilometre saat metre bölü saniye. Bunu söyledim derste. doksan kilometre bölü ne diyor? Saat. Ne yapacağız o zaman? doksanı kilometre yani neyle çarpacağız? Mille çarpıp kaça bölüyorduk? üç bin altı yüze böleceğiz. İyi dinle. bir, iki, sıfır. bir, iki, sıfır gitsin. otuz altıyı dokuza böldüm. dört. doksanı dokuza böldüm. on. yüzü dörde bölün bana. yüzü dörde bölersem yüzün çeyreği yani. Cevabınız ne olur o zaman? Adana olur diyor. Evet. Bir araç iki yüz elli kilometrede yirmi litre benzin harcamaktadır. Buna göre otomobilin harcadığı benzinin aldığı yola oranı. Harcadığı benzin yirmi litre, aldığı yol iki yüz elli kilometre. Şu sıfırlar giderse iki bölü yirmi beş sorumuzun cevabı olur. Ama harcadığı benzinin yani litrenin kilometreye oranı olacak. Bak iki tane iki bölü yirmi beş var. Litrenin kilometre oranı nerede var? Adana'da var. Dikkat edin bu hangi oranı soruyorsa. Evet, on üçteyiz. Yukarıdaki verilen ifadelerde A artı B toplamı kaçtır? Hadi bakayım. Şimdi yetmiş beş kilometre bölü saat, yetmiş beş kilometreyi metreye çevirmek için binle çarpıyoruz. Saati dakikaya çevirmek için de altmışa bölüyoruz. Olay bu. Yani yaptığımız bu. yetmiş beşi on beşe böldüm beş, altmışı on beşe böldüm dört. bini beş ile çarp, şimdi bini de dörde bölünce iki yüz elli yapmıyor mu? iki yüz elli ile beş ile çarpınca burası ne yaptı o zaman bana? bin iki yüz elli. Şimdi öbürünü yapalım. otuz altı litre. Mililitreye çevirmek için kaçla çarpıyoruz? binle. Saati saniyeye çevirmek için de üç bin altı yüz ile çarpıyoruz. otuz altılar gider. Şuradaki ikiler gider. Buradan da kaç geldi? on geldi. İkisini topladığınızda bin iki yüz elli ile onu toplarsanız bin iki yüz altmış sorumuzun ne olur? Cevap olur diyoruz. Son sorumuz birimle ilgili. yüz yirmi kilometre saat şeklinde verilen birim oranı metre bölü dakika. Bak şimdi yüz yirmi kilometre bölü saat vermiş. Bana metre soruyor. yüz yirmi çarpı kaç metre yapar? bin metre. Dakika dediği için kaç dakika yapar? altmış dakika. Şununla şu sadeleşince iki kalır. iki ile bini çarpınca da ne yapıyor? iki bin metre bölü dakika yapıyor diyor.